Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalına hoş geldiniz. Yeni ve son dakika bir gelişmeyi duyurmak için karşınızdayız. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, İçişleri Bakanlığı duyurdu. Yeşil ve turuncu kategoriye bir çizgi daha atıldı. İçişleri Bakanlığı Eren Kış yedi operasyonunda etkisiz hale getirilen altı teröristten birinin terörden arananlar listesinin yeşil kategorisinde yer aldığını, birinin ise turuncu kategoride yer aldığını açıkladı. Kıymetli izleyenler, İçişleri Bakanlığı İç Güvenlik Eren Kış yedi operasyonu kapsamında yirmi iki Kasım'da Bitlis'te etkisiz hale getirilen altı teröristten birinin turuncu kategoride, yeşil kategoride yer aldığını bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada İç Güvenlik Eren Kış yedi operasyonları kapsamında Bitlis'in merkez ilçesi kırsalında kış üstlenmesi amacıyla barındığı bilgisi alınan terör örgütü P K K K C K mensuplarına yönelik İl Jandarma Komutanlığı'nca yirmi iki Kasım'da operasyon düzenlendiğini hatırlatıldı. Jandarma, SİHA ve Hava Kuvvetleri destekli Jandarma Özel Harekat ve Jandarma Komando Birliklerince gerçekleştirilen operasyonda altı teröristin silahlarıyla etkisiz hale getirildiği belirtilen açıklamada, teröristlerden birinin Bitlis kırsalında örgütün sözde kadın sorumlusu olarak faaliyet yürüten Suriye uyruklu Baharin Afrin Kod adlı Leyla Şeyhu olduğu ve terörden arananlar listesinde iki milyon liraya kadar ödülle yeşil kategoride arandığı belirtildi. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde tekrar bir araya gelmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın.